Yemek yapmadım.
Yapmadıysan yapmadın. Dişlerden sipariş veririz. Ne olmuş anam?
Ben.
Her gün yapacağım mı yemek? Mecbur musun her gün yemek yapmaya? Bugün de dışarıdan yeriz. <laughs> Allah Allah.
İşten geldin ve sana yemek yapmadım diyorum.
Lan pazartesiden pazara her gün yemek yapıyorsun. Her Allah'ın günü temizlik yapıyorsun. Her Allah'ın günü bir şey yapıyorsun. Ha bir günde yemek yapma ne oluyor?
Evet. Ne oluyor?
Ne olacak?
<laughs> Aç kalacağız.
Tövbe yarabbi. Onca insan açlıktan ölürken o kadar şeyle biz bir gün yemezsek açlıktan mı öleceğiz? Biz de bir gün yemeyelim yani. Biz niye oruç tutuyoruz? Aç olanları anlamak için. Keşke derdim bu, en büyük derdim bu olsun. Yapma lan, yapma yapma. Alırsa şükürler olsun. Yapmasak alırız, alamazsak da su içeriz. Ne yapalım yani?
Anne, ne diyeceğimi bilemedim. Bir sorsana bir niye yapmadın?
Ya ister...
Niye, ne oldu?
Ne oldu?
<laughs> Bir şey olmadı.
E tamam.
<laughs> Canım istemedi.
Sen öyle yapmazsan yapma diyorum ben. Ben bile her gün çalışmaktan bıkıyorum. Bazen canım istemiyor, gitmiyorum işe. Uyuyup kalıyorum.
<laughs> Benim canım istemedi.
E tamam. Ay bir şey sorun yok. Ne yani?
Gerçekten yapmadı.
Karı kavga mı edelim? Onu mu istiyorsun yani? Kavga mı edelim yani? Onu mu?
Ben üzüldüm ben yok diye. Ben kendime inanamıyorum nasıl yapmadım diye. Vallahi yapmadım.
Ben sana inandım. Tamam yapma. <laughs> Allah Allah.